Sevgili öğrencilerimiz, YKS barajları kaldırıldı. Peki şimdi ne olacak? 150 ve 180 barajı 5 senedir uygulanan bir sistemdi. Bu baraj bu sene belirlenen kurallar dahilinde kaldırıldı. Artık 150 ve 180 barajı ortada kalkmış bulunuyor. 150 barajını geçmek için 20 net yapması gerekiyordu öğrencilerin. 180 barajını geçmek için de 30 net yapmaları gerekiyordu. Artık öğrenci 0,5 neti yaptığı takdirde herhangi bir üniversitede herhangi bir bölümü seçme hakkını elde edeceklerdir. Bunun olumlu tarafları da oldu. Olumlu taraflarından bir tanesi şu. Güzel Sanatlar Fakültesini, BSYO'daki beden eğitim bölümündeki fakülteleri seçebilmek için, programları seçebilmek için öğrenciler 150 barajını geçiyorlardı. Oradaki yetenekleri üstün olmasına rağmen 150 baraj netini geçemedikleri için arkadaşlarımız BSYO'ya, Güzel Sanatlara, açık öğretim programlarına gidemiyorlardı. Şu anda yapacakları iki nette dahi bu programların yetenek sınavlarına girme haklarını elde edecekler. Burada iki net yapan kesinlikle bir programa yerleşecek anlamına gelmesin. Yine başarı ölçüsüne göre okulların belirlediği kontenjanlar ölçüsünde sıralama önceliğine göre yerleştirmeler yapılacaktır. Burada en önemli artılardan bir tanesi de öğrencilerimizin özellikle TYT'de yaşadıkları zaman probleminin önüne geçilmesi adına bir adım atıldı. Önceki uygulamalarda 120 soru için 135 dakika zaman verilirken artık 120 soru için 165 dakika verecekler ki oradaki artış öğrencilerin zamanı daha verimli kullanmaları, boş bıraktıkları sorulara, iki şık arasında kaldıkları sorulara cevap vermeleri noktasında çok verimli olacak. Burada neye göre tercih yapacağız diye sorular soruyorlar bizlere de. Geçtiğimiz yıllardaki programların başarı sıralarına bakarak tercih yapmalarını tavsiye ediyoruz biz arkadaşlarımıza. Buradaki önemli olan nokta şu, yine her zaman olduğu gibi öncelikle en çok istedikleri programlardan başlayarak tercih yapsınlar. Dikkatli olsunlar. Bu dönem iki net bana yetiyor, istediğim programa girerim diye düşünmesinler. Yine net yapma üstünlüğüne göre, net yapma fazlalığına göre programlar öğrencileri yerleştirecekler. Programlara öğrenciler yerleşecekler. TYT noktasında şu noktayı da belirtmekte fayda var. 2021 TYT sınavına girmiş ve 200 üzeri puan almış arkadaşlar bu yılda geçen yılki TYT puanını kullanabilecekler. Oradaki önemli nokta üniversite sınavına giriş başvuruları devam etmekte. Orada bir kutucuk olacaktır. Geçen yılın TYT sınavını kullanmak istiyorum kutucuğunu işaretledikleri takdirde 2021'de 200 üzeri puan aldılarsa TYT'de o puanı bu senede kullanabilecek arkadaşlarımız. Son 5 ay çok önemli. Bu son 5 ayda sabırlı, istikrarlı ve kendi eksiklerimize yönelik bir çalışma performansıyla hareket edildiği takdirde isteyen arkadaşımızın istediği programa girmesini hem temenni ediyoruz, bu alanda da başarılar diliyoruz.